Hayır, balo için teklif edeceksen baştan söyle de seni yedeklere yazayım. <laughs> Sonra kötü olmasın.
Ya bir yürü git be.
İyiydi.
Al ulan. Al bunu da ye. Zaten tostumun yarısını yedin. Sen benden aç mısın ya? Hmm, çok tatlısın ya. Seni kara seni. Uy. Uy tontiş. Canı canı.
Songül. Uş. Ne yapıyorsun lan sen burada? Gel buraya. Ablayla bir şey konuşacağız. Hadi sen git biraz.
Ne yaptın oğlum? Ya kedinin şuradaki huzurunu bile kaçırdın ya.
Sen benle baloya gelmeyi kabul et. Ben o kedinin köpeği olurum, köpeği.
Bak Güney, seninle son kez ciddi konuşuyorum, tamam mı? Bu hayat bize öyle oyun alanı falan değil. Bildiğin dikenli yol.
Ya Songül Allah aşkına başlama gene ya. Ya bir şey diyeceğim, sen niye kendine acımaktan bu kadar zevk alıyorsun?
Ben kendime acımıyorum. Asla da acımam. Ama bu hayatın gerçeği. Ne yapalım yani? Anamız babamız yok. Sizin gibi öyle ışıltılı evlerimiz de yok. Hiçbir şey yokmuş gibi hayata pozitif mi bakayım?
Yani?
Ne? Ne yani?
Geliyor musun benimle baloya?
Gelmiyorum. Ben senin öyle gel geç heveslerine kapılıp kalbimi kıramam.
Ne biliyorsun? Belki sen benim kalbimi kırarsın. Songül, ben hiçbir hatunun peşinden bu kadar koşmadım. Anlasana kızım işte hoşlanıyorum senden. Hani diyorlar ya öyle kalbim pırpır atıyor falan diye.
Küt küt diyorlar oğlum ona.
Küt küt pır pır ne fark eder, atıyor işte.
Bence sen hırs yaptın. Yani sana öyle hemen tav olmadım ya. O yüzden bu şekilde konuşuyorsun.
Gelmiyorsun yani.
Gelmiyorum. Git kendine kendin gibi birini bul.
Tamam. Sen bilirsin. Israr yok.
Almayacağım bunları.
Aa, biri kolyesini düşürmüş.
Bakayım.
Cemre, bu senin kolyen değil mi?
Evet.
Yerde buldum. Düşürdün herhalde.
Olamaz ki. Ya biri sokakta çalmıştı kolyemi.
E buraya nasıl geldi o zaman?
O zaman hırsız okuldan biri.
Anne. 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 Ya niye yaptın böyle bir şey?
Kızın kolyesini veririm dedim ya.
Anne. Ya ben olduğumu anlarsa? Hı? Asla açıklayamam bu durumu biliyorsun. Ya benim kötü bir niyetim yoktu ki anne. Ben olduğumu öğrenirse bana asla inanmayacak.
Aslan parçam nereden bilecek senin aldığını?
Ah anne ah. Bana bırakmadın ki ben halledeyim şu işi.